Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten ve incilerden çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, şöyle ipimin markası Tunç. Şöyle inciler kullanacağım. Orta bu boyda tuhafiyelerde temin edebilirsiniz. Tığım şöyle üç buçuk milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ipimi doladım. Hemen bu şekilde çevirerek bir kilit zincir vurarak başlayalım. Yapacağımız model o kadar güzel gösterişli ki birçok yerde kullanabileceğimiz bir model. Bebek battaniyelerinde, çantalarda, yeleklerde, atkılarda, berelerde, her yere efsane, şahane gidebilecek bir model. Şöyle model anlatabilmek için ben yirmi iki tane zincir çekeceğim. Şöyle sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane zincir sayısı yeterli model anlatabilmek için. Evet, kameramı biraz yaklaştırdım. Hemen bir, iki tane zincir boşluğu at-, atlayarak üçüncüye batarak şöyle burada uzunca ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Hemen ikinciye batıyorum. Hiçbir zincir boşluğu atlamadan bütün zincir boşluklarımıza batarak bu şekilde sıra başına kadar, sıra sonuna kadar gelelim. Toplamda yirmi tane ilmeğimizi çıkardık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Şimdi buradan hemen bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Burada iki, dört, altı ilmeğimizi şöyle tek seferde Çıkıyoruz. iki, dört, iki, iki, dört, altı, bir tane fazla almışım. iki, dört, altı ilmeğimi tek seferde aldım. Şimdi incimizi getirelim. Evet, şöyle incimi aldım. Hemen bu şekilde kapatıyorum. Yine burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Yine bakın şöyle iki, dört, altı ilmeğimden çıkacağım. üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimden bu şekilde çıktım. Birincimi alıyorum ve tepede kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektik. Yine iki, dört, altı. Bakın iki, dört, altı taneden çıktım. Şimdi burada yine incimi alıp tepeye kapatıyorum. Burada bir, iki zincir çekiyorum ve bununla diğer ilmeğimle kapatıyorum. Burada ilmeğimi hafif uzatıyorum. Hemen birinci zincir boşluğuma batarak ilmek çıkarıyorum. Şöyle ikinci zincir boşluğuma batarak üç ilmek, hemen kenarına dört. dört ilmeğimi burada çıktım. Hemen diğer tarafa atlıyorum. İncimi bu tarafa alıp buradan da ilmeğimi çıkarıyorum. bir, arada da altı tane, iki, üç, dört, beş ve kenara altı. altı tane de ilmeğimi buradan çıkardım. İpimi doladım. Tekrar diğer tarafa geçiyoruz. İncimizi bu tarafa alıyoruz. Yine ilmeğimizi uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve kenara altı. iki, dört, altı. Şimdi hemen diğer kenara İncimi bu tarafa alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Başta dört çıkarmıştık. Sonda da dört çıkarıyoruz. Şimdi burada tek tek çıkıyoruz. O kadar gösterişli ve kolay bir model ki görünce eminim çok beğeneceksiniz.
Video, videoda anlamadığınız kısımlar olursa arkadaşlar videoyu geri sararak iyice algılayabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz tabii. Hemen şöyle bakın ilk sıramızı bu şekilde yaptık. İkinci sıramızı. Burada bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yanına bunu atlıyorum. Diğerinden şöyle ilmeğimle beraber iki. Sıradakine üç, sıradakine dört. İlmeklerimizi sayalım. Arada da altı tane alacağız. bir, zaten belli arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ve altı. dört, altı. Tekrar diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Başta da bir, başlarda ve sonlarda dört alıyorduk. üç, bu burada iki ilmeğimi beraber alıyorum. Şöyle buradan da bir ilmeğimi çıktım. Kendini belli etmeye başladı modelimiz. Yine ilk sırada yaptığımız gibi burada beş tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört ve beş. İlmeklerimizi sayalım. Yine iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmek. yirmi ilmek eksilmiyor. Hemen şuradan bakın altı ilmeğimden çıkıyorum. üç ve altı. iki, dört, altı. Burada birincimi alıyorum ve kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine altı tane ilmeğimden çıkacağım. üç ve altı. iki, dört, altı. Yine aynı işlemle bir incimi alıp kapattım. Yine bir işlem aynı. iki, üç, dört ve beş.
Burada yine altı ilmeğimi beraber çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son incimi de şöyle takıyorum. Burada bir, iki zincir çekiyorum ve kapatıyorum. İkinci sıramızda yine tamam ve modelimiz kendini belli etmeye başladı. Model artık kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Şöyle ilmeğimizi buradan çıkarmıştık. Bakın hemen şurada göstereceğim. Birinci zincir boşluğuma batarak yine ilmek çıkarıyorum. İkinciye ikinci sırada yaptığımızın aynısı kendini tekrar ediyor. Kenara dört ilmek buradan çıktım. Hemen şuraya batarak incimi ön tarafa alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, kenara altı. Model bu şekilde devam ediyor. Ben büyük bir parçada alıp hemen geliyorum. Şurayı da anlatayım sizlere. Yine bakın sıra sonuna geldik. Yine buradan ilmeklerimizi tek tek çıkıyoruz. Dönüşte de iki zincir. Bütün ilmeklerimizi ön taraftan tek tek alarak şöyle o sıramızı da bitiriyoruz. Başını bir kez daha iki ilmeğimize çıkıyoruz. bir, iki zincir. Tekrar anlatacağım, kafanız karışmasın. Hemen buradan yine dört ve altı ilmek şeklinde alarak bu şekilde modelimiz devam ediyor. Hemen büyük parçamı alıp geliyorum. Evet, bakın bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Ben görünce bayıldım, çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çok gösterişli güzel bir model. Bunu da beraber yaptığımız parçamız. Bunu nerede kullanabiliriz? Bunu bebek battaniyelerinde, atkılarda, şallarda, berelerde, yeleklerde, birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. Dediğim gibi inşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.